Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde yoğurt nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle sütümüzü alıyoruz. Sütümüzü tencereye süzerek boşaltıyoruz. Daha sonra sütümüzü kaynatma işlemine geçiyoruz. Sütümüzü kaynama aşamasındayken 5 dakika daha kaynamasını sağlıyoruz. Buradaki amacımız sütte bulunan zararlı bakterilerin ve mikroorganizmaların ölmesini sağlamak. Kaynama işlemini bitirdikten sonra sütümüzü soğuması için bekletiyoruz. Normalde sütün mayalama sıcaklığı 40-45 santigrat derece arasında olması gerekiyor. Eğer evinizde termometreniz varsa bu sıcaklığı gördüğünüzde mayalama işlemine geçebilirsiniz. Eğer evinizde termometreniz yoksa sütümüz ılıktan biraz daha sıcak olacak şekilde mayalama işlemine geçebilirsiniz. Ben mayalama işlemini şöyle yapıyorum. Normalde kullandığım her 1 litre süt için 3 yemek kaşığı maya kullanıyorum. Ve gayet yoğurdum katı, güzel ve lezzetli oluyor. Size de öyle tavsiye ediyorum. Mayaladığımız sütümüzü yaklaşık 8 saat oda sıcaklığında muhafaza ediyoruz. Üstü örtülü bir şekilde. 8 saatin sonunda yoğurdumuzu dolaba alıyoruz. Dolapta da yaklaşık olarak 8 saat dinlendiriyoruz. 8 saatin sonunda yoğurdumuz gayet istediğimiz kıvamda, lezzetli ve güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi dün akşam yapmış olduğum yoğurdumu sizlere göstermek istiyorum. Nasıl olduğunu. Evet, gayet güzel, katı ve şöyle keselim. Gayet istediğimiz kıvamda, sulu olmayan güzel bir yoğurdumuz oldu. Sizlere birkaç önemli tavsiyede bulunmak istiyorum. Öncelikle sütünüzü çok güvenilir bir yerden alın. İkinci tavsiyem, mayalama sıcaklığınız çok önemli gerçekten. O yüzden yüksek bir sıcaklıkta mayalama işlemi yaptığınızda yoğurdunuzun çok sulu olduğunu görürsünüz. Eğer çok düşük sıcaklıkta da mayalama yaptığınızda sütünüzü, yoğurdunuzun tutmadığını görürsünüz. Bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.